Tenini oynatıyor.
Cicileri.
Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam 90 60 90. Amanın son sıcacık o belini sarsam.
Kayıt. Lan başımıza bela aldık ya. Abi bir baksana ya.
Ha söyle.
Ya biz şimdi bunu ekspertize götüreceğiz de.
He.
Ne çıkar sence?
Ne çıkar bence? Bayağı bir liste çıkar. İddiaya bile girebiliriz büyük ihtimal bunda kaç kalem çıkacak diye sende. Ben 30 kalem falan derim ama birine danışabiliriz. Kime danışabiliriz?
Yetkili bir abiye danışabiliriz.
Uzman bir insana danışabiliriz.
Ara abi.
Bir deneyelim. Arayalım, bir danışalım. En azından aşağı yukarı ne çıkar öğrenmiş oluruz.
Aynen.
Evet, bu saatte de. Neyse, saat erkenmiş, çok geç değil.
Alo.
Alo abi, ne haber?
İyiyim. Sen?
İyidir, ne olsun. Biraz geç oldu aradık da. Şimdi bizim elimizde bir motor var. İşin içinden de çıkamadık. Ekspertize götüreceğiz ama önceden sana bir danışalım dedik. Aşağı yukarı ne çıkar? Bir gelip bakabilir misin? Motorun marka modelini söyleyince büyük ihtimal uçarak geleceksin ama çok sevdiğim bir marka modeli. Tahmin et ne?
Tahmin edeyim.
Tahmin et.
Şimdi mi tahmin edeyim?
Aynen, şu an tahmin et bakayım.
YBR.
Helal olsun be.
Oha adam geldi lan.
Okşarım, koynunda yatarım. Harman darman.
Buyurunuz gençler.
Abi motor bu. Bunu biz ekspertize götüreceğiz. Götürmeden sana şöyle bir bak, bir danışmak istedik. Ne çıkar ne eder sen bize söyle.
Var mı bir şikayetiniz?
Sadece selemiz sağlam.
O da değil. Yani.
Evet. Beni bununla bir yalnız bırakın.
Okey.
Tamam abi.
www.bombabomba.com www.bombabomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar.
Abi şimdi şaka bir tarafa, biz bunu ekspertize götüreceğiz ama tırsıyoruz. Yolda da kalabiliriz. Aşağı yukarı ne çıkar abi?
Görünürde ne var?
Görünürde ne var yani?
Görünürde ne var? Ben ilk gördüğümde şu ön takımdaki problemi, şu arkadaki akustik sesi, şu fren merkezinin beni bırakın, sakın fren yapmayın, evet,
Çatlayacak abi.
Bana gidonda da bir şey varmış gibi geliyor.
yardımını bunu.
Abi yamuk komple.
Bakınca sadece.
Baksana şuna. Bak. O zaman
O zaman hadi gidelim.
hadi.
Hadi çaylar bende.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk.
Aracınızı ekspertize getirmişsiniz. Şu an incelemesi bitti. Ben size yardımcı olacağım.
Çok bir şey çıktı mı ya?
Çok bir şey çıkmadı abi. Şöyle göstereyim istersen.
Maşallah.
Aracınızı inceledik. Şimdi ben size anlatacağım eksiklerinizi. Fren ödeklerin durumu kötü.
Hı hı.
Onun değişmesi gerekiyor. Ön lastik 2017 tarihli ve çatlamalar ve yüzeylerde bozulma var. Bunların da değişmesi gerekiyor. Ön fren diskleri 3.45 milimetre altında ve yüzeyleri bozulmuş. Bunların da değişmesi gerekiyor. Arka lastikte 2017 tarihli ve çatlamalar ve yüzeylerde bozulmalar var. Bunun da değişmesi gerekiyor. Ön süspansiyondan sol amortisör keçisi patlak. Bunun da değişmesi lazım. Zincir ve dişli setlerinde katlamalar mevcut. Ayar civatası sona dayanmış. Bunların da değişmesi gerekiyor. Aracınız durumu bu şekilde. İsterseniz ben size teklif vereyim. İsterseniz randevu oluşturalım. Gel servisimizde yaptırabilirsiniz.
Tamam. O zaman yani bu yapılacaklar burada yapılması lazım zaten biliyorsun.
Yani. Ya o zaman şöyle yapalım.
Orijinal parçalar.
Mekanik kısmını buraya bırakırız.
Tamam.
Zaten belli bir kısmını kesip biçeceğiz ve atacağız, yani kullanmayacağız belli parçaları.
Aynen.
O yüzden biz zaten beklettik.
Amortisörler falan kullanılmaz bu saatten sonra zaten.
Evet, arkaya atarız, ön tarafı da tamir ettiririz o zaman.
Tamir ederiz. Olur.
Onarım da zaten mümkün, doğru muydu?
O zaman biz onun içinden liste çıkaracağız.
Evet.
Burada yapılacaklar
Evet.
Tabii ki yardımcı oluruz. Evet, tabii ki.
orijinal parçalar olur zaten.
Aynen.
Onunla ilgili zaten çalışıyoruz. Çok teşekkür ederiz bu arada.
Yok, ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Uzun bir liste okudum bize, sağ olasın.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bize bayağı bir uzun bir liste çıktı. Motosikletin çok eksiği var. Tabi değiştirilecek parçalar var. Bir de onarılacak parçalar var. Proje motosikleti olduğu için aksesuar alacağız. Onun da zaten videosu gelecek bölümde. O zaman biz onarılacak parçaları not edelim abi. Verelim burada yaptıralım.
Evet.
Özellikle Euroaksa'mda.
Orijinal olması gereken aynen.
Aynen.
Yamaha'nın orijinal olması gereken parçaları var şu anda. Gidon tarafı, ön amortisörler büyük ihtimal.
Evet.
Arka amortisörleri değiştirmeyi düşünüyoruz.
Atarız. Aynen, kuvvetle muhtemel.
Ama ön amortisörün güzel bir sağlamca yapılması lazım. İşte diski olsun, freni olsun, onların hepsinin orijinal değiştirilmesi lazım.
Evet.
Çünkü onları yan sanayi almaya çalıştığında ya çok para veriyorsun ya da Çin oluyor, çabuk darmadağın olabiliyor.
Yok ya. Evet evet.
Onları burada değiştireceğiz. Geri kalanı için zaten aksesuar tarafına gideceğiz.
Ya evet, onun için de aslında önce bir tasarıma ihtiyacımız var.
Aynen.
Aşağı yukarı ne yapacağımızı böyle bir bilmemiz gerekiyor. Ona göre de hareket edeceğiz. O yüzden bir sonraki videoda motosikleti tasarlayacağız.
Tasarlayacağız. Bu arada bütün listeyi sizle paylaşmadık.
Sürpriz bir konuğumuz var. Evet.
Çok uzun bir liste var.
Yani gerek yok bence o kadar.
Yani kısaca okursak zaten hani Baştan aşağı her şeyin değişmesi lazım dedik. En son herhalde <laughs> çizikler vesaireden sonra arka tarafa geçtiğimizde aks tarafında yamulmalar söz konusu.
Evet. Selemi sağlam.
Hava filtresinin içinde yağ bulmuşlar.
Yani periyodik bakımlar bile sıkıntılı.
Şu anda her şeyi eklemişler böyle jantlar, metal parçaların hepsinde paslanma bulunmuş.
Buji vesaire. Aynen.
Ön fren, alt üst merkezler darmadağın falan arkaya doğru gidiyor.
Evet.
O listeyi zaten sizle de daha sonradan paylaşırız.
Ya mesela jant. Burada yaptırmaya gerek yok çünkü zaten boyanılacak bir şeyler olacak.
Onların hepsi
Ama nedir? Mesela gidonu da yaptırmaya gerek yok. Kuvvetle muhtemel değiştireceğiz. Ama nedir?
değiştireceğiz.
Ön amortisör olsun. Ne olabilir? Tesisat olabilir. Tesisatta problemimiz var.
Elektrik tesisatını da ikinci sayfaya yazmışlar. En üstte kocaman yazmışlar.
Tabii tabii.
Tesisatta problemler vardı.
Evet.
Onlar yapıldıktan sonra zaten Tracker projesine hızlı bir şekilde devam etmiş olacağız.
Aynen.
Aksesuarlarla beraber de bitireceğiz. Şu anda motorumuz burada.
Evet.
Bakımları da burada yapılacak. O sırada herhalde sen hem tasarım işini hallederiz hem de aksesuar tarafını hallederiz.
Aynen öyle. Evet. Aksesuar tarafı da gerekli.
Onun da videosunu sizle paylaşırız.
O yüzden bir sonraki videoda
Bakımlar burada yapılır. Ne izleyecekler?
tasarım.
Tasarım izleyecekler. Tasarım da güzel gidiyor. Yani şu anda skeçlerini yapıyoruz.
Evet. Çok çiçek.
Güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. Sonunda da eminim sizin de beğeneceğiniz. Hatta bir canlı yayın yapacağım demiştin. Canlı yayında da sizin feedback'ini alacağımız bir bölüm olacak.
Evet. Bir olacak.
Güzel. O tabii.
Aynı zamanda senin kanalda da projenin detayları olacak.
Ben şimdi benim kanala özetleri geçeceğim size.
Oraya da bir bakın.
İsteyenler benim kanalımdan takip eder. Detaylı görmek isteyenler de zaten Metin'in kanalında hepsini detaylı görebileceksiniz.
Vallahi arkadaşlar sizlerle birlikte gidiyoruz projede.
Heyecanlı.
Yani kendi kafamızdan da bir şeyler yapmıyoruz aslında. Sizden aldığımız geri dönüşlere göre bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
O yüzden yorumlarda ne belirttiğiniz de bizim için çok önemli. Ve projemize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka ihmal etmeyin.
Hı hı.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Nasıl oldu? Tek at.
Güzel oldu.
<laughs> İnsan yemez o kadar. Şaka lan şaka.